Aşk bizi bir yerlerde bırakıp gitti. Gönlümüzde bin yara açıp terk etti. Gel yanıma gel, elimi tut, içim ısınsın. Kayıp ruhumla ben gölge gibi dolaşıyorum. Gittiğim yerlerde sen yoksun. Kaldığın yerlerde ben yokum. Duy sesimi duy, sevdamı hisset, hasretim dinsin. Bu deli gönlümde ben bir tek seni yaşıyorum. Duy sesimi duy, sevdamı hisset, hasretim dinsin. Bu deli gönlümde ben bir tek seni taşıyorum. Bizi kimler getirdi bu hale? Kimler ayırdı yollarımızı? Duy sesimi duy, sevdamı hisset, hasretim dinsin. Bu deli gönlümde ben bir tek seni taşıyorum. Gel yanıma gel, elimi tut, içim ısınsın. Bu deli gönlümde ben bir tek seni yaşıyorum. Bu deli gönlümde ben bir tek seni yaşıyorum.
Yaşıyorum.